Erdoğan'ın saat on birde Konya'ya gitmek üzere eşiyle birlikte ana uçağına binmesi gerekiyordu. Ancak olağanüstü gelişme karşısında uçağın kalkışı bir buçuk saat ertelendi. Başbakan saat on bir on yedide Ankara'dan oğlu Bilal'i aradı. İşte meşhur sıfırlama konuşması orada dinlemeye takıldı.
Selamünaleyküm.
Ha, hı.
Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim, Berat, amcam beraber.
Hı.
Ondan sonra e, bir şeyler e, düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür, öbür paraları işlediği gibi işlesin, zaten konuşmuştunuz önceden.
Hı hı.
Onu yapalım mı? Hani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz.
Olabilir.
Tamam. E, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen sende dursun. Projeler gel- geldikçe oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere.
Tamam işte onları şey yapın da.
Tamam mı hocam?
Neye geldi?
Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş, şimdi buraya gelecek yani. Tamam hocam. Hallediyoruz bunu inşallah.
Yani şey yapmanızda fayda var.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Evet. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.